14 Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği çifte seçimi AK Parti'nin zaferi ile sonuçlandı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde birinci turda Başkan Erdoğan %49.52 oy oranı ile en yakın rakibi Kılıçdaroğlu'na 2 milyon 500 bin oy fark attı. Birinci turu kıl payı bir farkla geçemeyen Erdoğan için Amerika ve Batı dünyası bu kez kendisinin yenilmez olduğunu belirterek Erdoğan'a diktatör demeyi bırakın, diktatörler ikinci tura kalmaz söylemiyle bükemedikleri eli öptüler. Cumhur İttifakı milletvekilliği seçimlerinde milli iradenin teveccühüyle birinci çıkarak 323 milletvekiliyle iktidar oldu. Millet İttifakı ise 212, Yeşil Sol Parti ve Türkiye İşçi Partisi'nin içinde yer aldığı Emek ve Özgürlük İttifakı ise 65 milletvekiliyle temsil edilerek bu durumda Türkiye'de yeniden parlamenter sistemin kurulması ve başkanlık sisteminin kaldırılması için kurulan Yedili Masa kuruluş amacına ulaşamadığı için işlevini bitirmiş oldu. Millet iradesini arkasına alan Cumhur İttifakı Yedili Masa'yı darmadağın etti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve rejimini yıkacağız söylemleriyle FETÖ, PKK ve yabancı ülke devletlerinin istihbarat birimleri ve büyükelçileriyle özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ve kontrolündeki 5. kol ekipleriyle işbirliği yapanlar yenildiler. Yenilmekle kalmadılar, alanlarına ihanet damgasının vurulmasına sebep oldular. Üstelik Türkiye'de birlik ve beraberliğimizi hedef alan Amerika ve Batı'nın neredeyse tamamı Erdoğan'ın çifte seçim zaferini kutlarken ikinci turda Kılıçdaroğlu'na neredeyse hiç şans tanımıyorlar. Amerika ve Batı medyasında Başkan Erdoğan itirafları, ikinci tur analizleri, Millet Koalisyonu eleştirildi. Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci tur için geri sayıyor. Seçim tarihinin açıklandığı günden bu yana Yedili Koalisyon ve Kemal Kılıçdaroğlu için amansız bir algı operasyonu kuran Batı medyası 14 Mayıs'ta Türk milletinin Başkan Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nı büyük bir çoğunlukla desteklemesi karşısında geri adım attı. Seçime sayılı günler kala Erdoğan seçim zaferine ilişkin analizler peş peşe gelirken Amerika merkezli Foreign Policy dergisi Erdoğan'ın zaferini kabul ederken Amerika ile Türkiye arasında yeni bir döneme işaret etti.
Erdoğan'ın kaybedeceğini düşünmekle hepimiz yanıldık ifadesini kullanan Başkan Erdoğan'ın çoğunluğunun oyunu kazandığının altını çizdiler. Kılıçdaroğlu'nun daha önce NATO'ya koşulsuz bağlılık sözü verdiğinin hatırlatıldığı yazıda Erdoğan'ın zaferi Biden yönetimi için iyi olmayacak ifadelerini kullandı. Yine onlar Batı yanlısı ve dışa bağımlı bir politika yürütme sözü veren Kılıçdaroğlu'nun karşısında geri adım atmayan bir Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun başını ağrıtacağını iddia ettiler. Washington'un Erdoğan'la çalışmaktan başka çaresi olmadığına yer verilirken, Türkiye'nin NATO müttefiki olarak kritik rolüne de dikkat çekildi. Türkiye'nin Karadeniz'de büyük bir kontrol gücü olduğuna değinilen yazıda başta Rusya ile olmak üzere ciddi bir arabuluculuk rolü olduğuna da dikkat çekildi. Yazıda Amerika'nın Türkiye'nin dostluğuna ihtiyacı var mesajının altı çizilirken, Amerika'nın Türkiye'nin bağımsız duruşunu kabul etmesi gerektiğine de yer verildi. Le Figaro'nun analizinde ne deprem, ne enflasyon, ne de resesyon hiçbir şey Erdoğan'ı yenemez başlığı altında Erdoğan'ın ikinci tur seçimlerde açık ara favori olduğu belirtilerek Erdoğan'ın istikrarı, ulusun büyüklüğü ve Türkiye'nin uluslararası sahadaki başarıları, Türk savunma sanayindeki olağanüstü gelişme, ülke halkını gözle görülür şekilde memnun etti denildi. Şimdi Millet Koalisyonuna sert eleştiri, haberde seçmenlerin muhalefet koalisyonunun yönetme yeteneğine sahip olmadığı açıkça dile getirilerek muhalefete sert eleştiriler geldi. Her şeyden önce yalnızca Erdoğan'ı devirmek için bir araya gelen yedili koalisyonun seçmen tabanında karşılık bulmadığı belirtildi. The Guardian geri vites yaptı. İngiltere merkezli yayın yapan The Guardian tarafından en son yapılan değerlendirme ise bugünün en çok ses getiren haberlerinden biri oldu. Erdoğan favori dendi. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın siyasi hayatının bittiğiyle ilgili tahminlerin büyük ölçüde yanlış değerlendirildiği anlaşıldı. Erdoğan'ın rakibi Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı ilk tur galibiyeti 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur oylamayı engelleyecek kadar geniş bir farkla gelmedi. Ancak Kılıçdaroğlu'na kayda değer bir geri dönüş dışında göstergeler Erdoğan'ın Türkiye üzerindeki 20 yıllık iktidarını daha da uzatacağına işaret ediyor dediler.
Ayrıca Kılıçdaroğlu Türk milletini tanımıyor. Başkan Erdoğan ise HDPKK ve FETÖ terör örgütlerini ve uzantılarını vatan için tehdit olarak görmekte ve mücadele kararlı görünüyor. Mücadelede. 14 Mayıs çifte seçimlerinde ağır bir yenilgi alan Millet Koalisyonu lideri Kılıçdaroğlu ikinci turda kazanma şansı hiç ama hiç yok. Zira HDPKK ve FETÖ terör örgütleri ile kurduğu örtülü veya açık ilişkisi milletimiz tarafından neredeyse en ince ayrıntılarına kadar biliniyor. Bu nedenle Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda yerli ve milli seçmeni etkilemek, daha doğrusu kandırmak için kurguladığı sözde tiyatro, gösteri veya yürüyüşleri inandırıcılıktan çok uzak. Zira Kılıçdaroğlu ve parti kurmaylarının millici söylemlerinin samimiyetten uzak olması, milli ve manevi değerleri takiye yaparak savunması ve buna yönelik sloganlar toplumun hiçbir kesimi tarafından ilgi ve destek görmediği gibi alay konusu oldu. Kılıçdaroğlu CHP'sinin Türk milletini tanımadığı aşikar, bu toprakların insanı 1000 yıldır kıyamda ve vatan savunmasındadır. PKK'yı ve uzantılarını, FETÖ'yü ve işbirlikçilerini haklı olarak vatanına tehdit olarak görmekte ve onlarla ne pahasına olursa olsun mücadele edilmesini talep etmektedir. Şüphesiz Erdoğan birkaç gün sonra 28 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerinde Kılıçdaroğlu'na bir kez daha büyük bir fark atarak hakkı olan başkanlık görevine 5 yıl daha devam edecektir diye düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerde hepinizi saygıyla selamlar. Allah'a emanet ederim. Sağ olun, var olun.